Sevgili seyirciler, bu arada EYT düzenlemesiyle birlikte işverenin talepleri vardı. En başta da kıdem tazminatı kredisi vardı. O kredinin ayrıntıları çarşamba günü açıklanıyor. Detayları Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati duyuracak. Kredi Garanti Fonu paketiyle esnaf ve KOBİ'lere 250 milyar liralık kredi sağlanacak.
Biz onu çalışanı korumak için, işverene destek olmak için ama çalışanımızın da kıdem tazminatını almasını temin etmek için veriyoruz.
EYT'linin kıdem tazminatı kredisini de içeren 250 milyarlık kredi garanti fonu paketi çarşamba günü açıklanacak. Yeni kredi paketiyle esnaf ve KOBİ'lerin finansmana erişimi kolaylaşacak. Detaylarını Bakan Nureddin Nebati'nin duyuracağı KGF paketi üzerinde uzun süredir çalışıyor Hazine ve Maliye Bakanlığı. Pakette başta kıdem tazminatı desteği olmak üzere 14 başlık yer alacak. Özellikle KOBİ'lere 250 milyar liralık kredi sağlanacak ve sağlanacak kredi hangi alan için sunulduysa yalnızca o alanda kullanılacak.
Öyle devletin ucuz kredisini
Bunların başında da KGF paketiyle işverene sağlanacak kıdem tazminatı kredisi geliyor. EYT'li çalışanın tazminatı için talep edilen kredi miktarı işverenin değil çalışanın hesabına yatırılacak.
Onu biz doğrudan doğruya kıdem tazminatını alıp çıkış yapan işçinin kıdem tazminatı hesabına yatıracaklar.